Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, çok kolay, her iki sırada bir kendini tekrar eden zarif bir model. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim, modelin anlatımına geçelim. Modelimiz için zincir sayısı yok arkadaşlar. Bademler çalışıyoruz. Alt başlangıç olarak bademlerimiz çift sayı olacak. Yani 2, 4, 6, 8, 10 gibi en sonda bir tane badem fazla yapıyoruz. Yani çift sayı olarak dilediğimiz kadar büyütüyoruz. Daha sonra bir badem fazla yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı iki kere sardım. Hemen 5. zincirimin üzerine 1, 2, 3. Üçlü trabzan. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başlangıçta 5 zincir çektim. Şimdi artık hep 4 zincir yapıyoruz. Tığımı iki kere sardım. Şu topladığım iki ilmeğin arasından geçiyorum. 1, 2, 3. Üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı iki kere sardım. Şuradaki iki ilmeğimizin arasından geçiyorum. Uzunca bir üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar şu iki ilmeğin arasından geçiyorum. 1, 2, üçlü trabzan. Bakın bu şekilde bademlerimiz hep 1, 2 çift olacak. 2, 4, 6, 8, 10, 20. En sonda bir tane fazla. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir model iki bademden oluşuyor arkadaşlar. 1, 2, üçlü trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı iki kere sarıyorum. 1, 2, 3, üçlü trabzan. 2, 4, 6. Bir tane daha yapalım. 3 model için 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar 2 ilmeğin arasından geçiyorum. 1, 2, 3. Bakın 2, 4, 6, 7. 7 tane badem oluşturduk. Şimdi hemen modelin kurulumuna başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bir badem boşta bırakıyorum. Diğer bademin içerisine 1, 2, üçlü trabzan. 2 tane zincir. Aynı bademin içerisine üçlü trabzan, 2 zincir, aynı bademin içerisine üçüncü trabzan, 2 zincir, aynı bademin içerisine üçlü trabzan. Bakın bu şekilde 1, 2, 3 tane yuvamız olacak. 4 tane de trabzanımız olacak.
Bu şekilde arada hiç zincir çekmiyorum. Tığımı sardım. Bir badem atlıyorum. Diğer bademin içerisine üçlü trabzan, 2 zincir, aynı boşluğun içerisine 1, 2, üçlü trabzan, 2 zincir, 4 tane trabzan yapıyoruz. 2 zincir, aralarda 2 zincir, bakın 1, 2, 3, 4 tane trabzan, 1, 2, 3 tane de boşluk, aralarda 2 zincir çekiyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Tığımı sardım. Bir badem atlıyorum. Diğer bademin içerisine 1, 2, üçlü trabzan, 2 zincir, tekrar üçlü trabzan, 2 zincir, üçlü trabzan, 2 zincir, üçlü trabzan. Bir tane zincir çektim. Tığımı iki kere sarıyorum. Bakın burada da başta bir badem atlamıştık. Sonda da bir badem atlıyoruz. Bu en başta şu çektiğim zincirin içerisine de şu şekilde şu ipimizi de arada yürütelim. Bir tekrar bir kere daha dolayalım. 2 ve 3. Üçlü ya da dörtlü trabzan, siz elinizin ayarına göre ayarlarsınız. Bu fazla ipi de hemen şurada keselim. Modelimizin birinci sıra kurulumu bu şekilde. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın bir tane boşluk atlıyorum. Diğer boşluğun içerisine 1, 2, üçlü trabzan. Tekrar 2 tane oldu ve aynı boşluğa 3 tane üçlü trabzan. 2 tane zincir, aynı boşluk içerisine 3 tane daha üçlü trabzan. Yani üçlü su taşı yapıyoruz. Tığımı sarmıyorum. Bu her model arasında oluşan boşluğumuza bu şekilde bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde bağlamış olduk. Tığımı sardım. Bir boşluk atlıyorum. Diğer boşluğa tekrar aynı işlemi yapıyorum. 3 tane üçlü trabzan, 2 tane zincir, tekrar 1, 2 ve 3. 3 tane üçlü trabzan. Bu model aralarında oluşan boşluğa da bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde çok cici, şahane bir görüntü oluştu. İkinci sıramız sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. Bir boşluk atlıyorum ikinciye.
Bir trabzan, 2 ve üçüncü trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa 3 tane üçlü trabzan, bir tane zincir çekiyorum. Tığımı iki kere sardım. Bakın burada bir zincir boşta bırakıyorum. İkinci zincirimi şu şekilde 1 2 üçlü trabzan. Bakın bu şekilde modelin ikinci sırasını tamamladık. Şimdi üçüncü sıraya geçelim. Üçüncü sırada ne yapıyoruz? İlk sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar edeceğiz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın bu su taşının ortasında iki zincirimiz var. 1, 2, üçlü trabzan. 2 tane zincir, tekrar 1, 2, üçlü trabzan, 2 zincir. İlk sırada yaptığımız gibi aralarda 2 zincir çekiyoruz ve 4 tane üçlü trabzan, 2 zincir, tekrar üçlü trabzan. Bakın şu ilk sırada yaptığım işlemin aynısı. 1, 2, 3, 4 tane trabzan, 3 tane de boşluğumuz oluştu. Şimdi arada hiç zincir çekmiyorum. Hemen buradaki 2 zincir boşluğuma geçiş yaptım. Üçlü trabzan, 2 zincir. Üçlü trabzan, 2 zincir, üçlü trabzan, 2 zincir ve üçlü trabzan. Tığımı sardım. Hemen buradaki 2 zincir boşluğuma tekrar geçiş yapıyorum. Bir tane üçlü trabzan, 2 zincir, üçlü trabzan, 2 zincir, üçlü trabzan, 2 zincir, üçlü trabzan. Bakın bu şekilde. Bir tane zincir, buradaki 4 zincirimin en üst tepe noktasına 1, 2, üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın şimdi dördüncü sıramızdayız. Tığımı sardım. Bir tane boşluk atlıyorum. İkinci boşluğuma 1, 2, üçlü trabzan, 1, 2, üçlü trabzan, 1, 2, üçlü trabzan. 3 tane üçlü trabzan, 2 zincir, tekrar 3 tane daha üçlü trabzan çalışıyoruz.
Bu her model arasında oluşan şu boşluğumuza da bir tane sık iğne. Tığımı sardım, bir zincir bir kutucuk atlıyorum, ikinci kutunun içerisine tekrar aynı işlemi yapıyorum. Yani modelimiz iki sıralık arkadaşlar. Her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. İki zincir, aynı boşluk içerisine 3 tane ikili trabzan. Bu model aralarındaki boşluğa da bir sık iğne. Yani burada su taşını bağlamış oluyoruz. Bir boşluk atlıyorum diğerine. Üçlü 3 tane trabzan. 2 tane zincir. Aynı boşluk içerisine tekrar 3 tane üçlü trabzan. Tığımı sardım. Burada dördüncü zincirimin tepe noktasına burada bir zincir çekiyorum ve burada 1, 2, üçlü trabzan. Bakın bu şekilde modelimiz her iki sırada bir kendini tekrar eden bir model oldu. Bakın bu şekilde çok güzel, cici, sevimli. Bakın yakından da bu şekilde arkadaşlar. Daha önce hazırlık çalıştım. Büyük bir parça halinde sizlere hazırladım. Modelimiz bu şekilde, ön yüzü bu şekilde, arka yüzü bu şekilde. Ben arka yüzünü daha çok beğendim. Daha kabartılı göründüğü için sanırım. Ön yüzü, arka yüzü yok. İki tarafını da rahatlıkla çalışabilirsiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.